Ürdün'ün son durağı.
Başkent Amman'da
Hayallerimize dokunmaya devam ediyoruz.
devam ediyoruz.
Kalabalık, beton ve yeşilden uzak olan şehir, ekonominin, sanatın, eğlencenin de merkezi. Ayrıca gerçek Ürdün kültürünü yakından görebileceğiniz tek yer. Diğer Arap ülkeleri gibi değil, çok modern. İsteyen kapalı, isteyen açık geziyor. Kimse kimsenin inanışına, kıyafetine karışmıyor. Bu kısa açıklamadan sonra İstanbul gibi tepeler üzerine kurulmuş olan şehri gezmeye Amman Kalesi'nden başlayalım. Şehre hakim bir tepede bulunan kale çepeçevre şehir manzarasına sahip.
Burayı öğleden sonra gezin.
Muhteşem gün batımını da yakalamış olursunuz.
Amman Kalesi'ne çıktık. Bakalım neler var.
Kaledeki kalıntıların büyük kısmı Roma ve Bizans döneminden olsa da tarihi Bronz çağına kadar uzanıyor. İçinde Herkül Tapınağı, Bizans Kilisesi, Emevi Sarayı, Arkeoloji Müzesi gibi pek çok yer bulunuyor.
Caminin içindeyiz. Kaderine terk edilmiş. Kubbesi duruyor. Taş bir cami. Neden vazgeçmişler camiden anlayamadım.
altı bin kişilik amfiteyatro
Şehrin göbeğinde.
çok iyi durumda. Halen pek çok konser ve gösteriye ev sahipliği yapıyor. İçinde iki tane de minik müze var.
Amman'da tiyatrodayız. İçinde bir geleneksel müzeleri var. Ee, kıyafetler ve pek çok şey sergileniyor ama en ilginç olanı bizim Karagöz Hacivat'a benzeyen gölge oyunları var. Çok fazla da Çerkez ve Çeçen varmış.
Her şeyiyle bizdeki yörüklerin desenlerine, renklerine, pek çok şeyine benziyor. Bedevilerin kıyafetleri bizden çok farklı değil. Ama yüzlerine taktıkları takılar çok daha farklı. Gelenek Müzesi'nin içinde bir de mozaik müzesi var. Küçük küçük parçalar ama kaliteli parçalar bulunuyor. Burası Odeon, Belediye Meclisi'nin, konsülün toparlanıp kararlar aldığı yer. Şimdi Nymphaeum'dayız. Gayet iyi duruyor.
Amman'da gezilecek çok yer var.
Lüks dükkanların, şık kafelerin olduğu Rainbow Caddesi. Eskişehir merkezinde Albalat, Bukari Pazarı. Şimdi o ihtişamı olmasa da Memlüklüler zamanında dünyanın en önemli şeker pazarı olan Suk al-Sukar görebileceğiniz ilginç yerler arasında.
Oh.
Saddam öleli çok oldu ama hala Ürdün'de büyük bir hayran kitlesi bulunuyor. Fotoğrafları, çıkartmaları araçların camlarını süslüyor.
Haydi söyle onu nasıl sevdiğimi, haydi söyle rüyalarda gördüğümü, haydi söyle, haydi söyle.
Şehrin en eski camisi Al-Hüseyin. Hazreti Ömer'in yaptırdığı söyleniyor. Maalesef tadilattaydı.
Sadece erkekler için küçük bir kısmı açıktı. Amman'ın en eski camisindeyiz. El Hüseyni.
üç bin kişi kapasiteli Kral Abdullah Camisi mavi mozaik kubbesiyle dikkat çekiyor. Burasıyla ilgili nahoş başlayıp hoş biten bir de anım var. Ziyaretimiz sırasında girişte hırkamı giyeyim, başımı örteyim filan derken nasıl olduysa telefonumu orada bırakmışım. Camiyi gezdik, dışarı çıktık. Aradan neredeyse bir saat geçti. Telefonumu arıyorum, yok. Hemen camiye geri döndük. Caminin girişinde bırakmışım. Yetkililer sağ olsun iade ettiler de bir oh çektim. Gelelim Ürdün'ün yemek kültürüne. Hemen hemen her yerde bulunan falafel ve humusları nefis. Haşem'de de yedik ama Abu Jabar'ı şiddetle tavsiye ederim. Pita ekmeği, şiş kebap yediğimiz ve beğendiğimiz lezzetler oldu.
Zahter salatası, şavurma, künefeyi farklı yerlerde denedik.
Herkesin methettiği, hatta kralın bile gelip künefe yediği Habibab'da da yedik ama bana ağır, ağdalı ve yumuşak geldi.
Ürdün'de düğüne rastlamadık.
Ama düğün kadar renkli bir gelin almaya şahit olduk. otuz yıl önce evlenerek Ankara'dan Amman'a gelin giden Ayfer Hanım, eşi ve oğluna misafir olduk. Onları rahatsız etmemek adına bir çay içip sohbet edelim dedik ama bize mükemmel bir sofra hazırlamışlar. Geleneksel yöntemle pişirdiği tepside tavuk çok lezzetliydi. Bu ziyaretimiz Ürdün gezimizin de son durağı oldu. Gelecek videomuzda
Yeni bir ülkede
buluşmak üzere. Hayallerinize dokunmanız dileğiyle.
hayallerinize dokunmanız dileğiyle.